Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Sonic oynuyoruz ve Sonic çok sevilen bir film, aslında oyun diyordum ve onun oyununu bulduk. Şimdi sizlerle oynayacağız. Play diyelim. Burada şey var.
Bu ne oyunu?
Şeyler var. Arkadaşlar böyle zor bir oyun. Göründüğüne bakmayın. Ama gerçekten çok kontrolleri zor bir oyun. Ve bu videoyu 50.000 like gelirse sizinle birlikte Kare Luigi oynayacağız. Ve Kare Luigi çok güzel bir oyun. Size tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok harika bir oyun. Ve bunu sizlerle çekeceğiz. Ve yorumlara kalp atmayı unutmayın. Ya da yorumlara şey yazabilirsiniz. Abi hangi oyunu oynarsanız yazın. Hangi oyunu oynamam gerekiyorsa yazın. Ben de şey yapayım. Oyunu
Yükle.
ne istiyorsanız ne gerekliyse ben o oyunu sizler için oynarım. Ne isterseniz ben oyunu sizler için oynarım.
Yüklersin.
Oynarım.
Yüklemeyeceğim ben.
Oynarım. Ve şöyle ya gerçekten kontrolleri çok zor ya. O zaman geliyorum. Ben ne zaman ben ne bitmez şey misin ya? Bit lan. Vallahi bitmiyor. Şimdi ne yapacağım bunu? Bir şey diyor. Zaten toplamışım. Ya burada uçuyorum ya. Vallahi uçuyorum. Oo, paraşüt gibi atlayayım. Allah. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Söyledim ama tekrar söylüyorum. Bu videoyu 50.000 like gelirse ne isterseniz oyunu oynayayım. Hoşça kalın ve ne diyoruz? Ne diyoruz? Ne diyoruz? Ne diyoruz? Ve bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.